Buna nasıl güveniyorsunuz? Rüştü abi derdi ki çoğu uydurmadır derdi. Çünkü Rüştü abiyle büyüdü. Bütün cihana sorun. Zübeyir abi en iyi bilen kimdir der. Kim derler? Onunla yatıp kalkan kim?
Sır katibi diyorlar Rüştü abi için Zübeyir abiye ki.
Rüştü abi sonun sır katibiydi. Ondan sonra dedi ki bak kravat bak. Abi dedim kravat var. Hasan dedi o kravatı dedi indir bindir sakız gibi çiğniyor dedi bu Yeni Asya. Nerede bak dedi. Biz dedi Fındıkzade'deydik diyor. Ee, ilk önce İstanbul'da e, dershane şeyde açılmıştı. İlk o Sufa'nın olduğu yer Beyazıt'ta ne diyorlar? Ee,
Ee, Süleymaniye mi?
Süleymaniye. Süleymaniye'den dedi şeye gideceğiz dedi. Zübeyir abi mahkemesi bitmez ya, mahkemeye gideceğiz dedi adliyede. E, mesela o şeyin Emin Eminönü'ne gitmeden o yokuştan Cağaloğlu'nun altında. Dedi ki Allah rahmet etsin dedi. Bekir Bek abi Nurcuların fahri avukatıydı, yazıhanesi vardı. Oraya gitti dedi avukatıyla. Bekir Bek abi dedi ki rica etti su, şeye Zübeyir abi.
Zübeyir abi.
Abi dedi mahkemeye dedi böyle çıkma. Zübeyir şeyin Bekir Bek abinin verdiği pantolon, ceket, gömlek ve kravatı taktı diyor. Bekir Berk abinin hatta biz çıktık dedi odada giydi dedi. Mahkemeye gitti. Yani nerede? Beyazıt'tan e, şeye e, o Eminönü'ne tarafına indi mahkemeye. O şey var mı? E, mahkeme şey var ya e, Ayasofya. Ayasofya'nın karşısında eski, oradaydı. İstanbul Adliyesi oradaydı. Oradan oraya yani beş yüz metre yok. Mahkemeden çıktı diyor Zübeyir abi. Gitti ilk önce dershaneye uğramadı, yazıhaneye uğradı. Pantolonunu vesairesini, gömleğini, kravatını çıkarttı, şalvarını giydi, dershane geçti. Bu arada dedi mahkemeye dedi giderken gelirken dedi Yeni Asya'da. Ondan sonra kim yaptığını da ismini vermek istemiyorum şimdi. Çekti dedi bu resmi Yeni Asyacılardan. Üç tane Mehmetler daha çok bunları yaymışlar. Mehmet Fırıncı abi, Mehmet Birinci abi, Mehmet Kutlular abi. Üç Mehmetler kurmuş zaten Yeni Asya'yı.
Bir tanesi benim akrabamdı. Mehmet Emin birinci abi. Babaannemin o, o, oradan geliyor babaanne. O ocaktan geliyor. Zaten e, Kutlular <clears throat> abinin şu an Alzheimer'dır. üç dört seneden beri. Bir fırıncı abi var. Onlar kurmuştu. Onlar bu üç tanesi şeyi kravatı sarkız gibi çiğnediler. Yani oradan oraya kadar giydiği bir şey. Ve ustad şimdi şey diyor ki Atasoy Zübeyir abi diyormuş ki bana ustad dedi ki kravat kravatı takın. Olan küllümen yalan. Ustadı anlayan, ustadın eserini okuyan, bu sarık bu kelle kafayla çıkan diyen adam talebelerini böyle yetiştirir mi? Ustad sarık için ne diyor? Çıkartmasan başlamayacağız mahkeme diyor sarık.
Yok, berber vefat.
O
Berber berber.
Onu da Hasan abi anlattı zaten, o biliyor.
Ani
Sen berber misal vermiştin ya Zü-
Berber var ya, usta berbere gitmiş. Kravatlı berbere gitmiş, neymiş? Ona göre tıraş yapacakmış berber.
sen anlattın yani Zübeyir abiye öyle bir şey isnat ediyorlar diye yalan diye haklı.
tövbe estağfurullah. Ya berbere gitmiş de bana diyor kravata uygun taş yap. Tövbe.
Takım elbise falan giydi. Niye berber iyi tıraş etsin diye. Böyle bir şey
Berbere de gidecek. Bu kadar eli ayağını kaldırarak yalan. Bunların hayatları yalan. Çünkü <clears throat> ihanet içindeler. Dinimize, vatanımıza, bayrağımıza, mukaddesatımıza, nurculuğa, bu kadar alem İslam'a ihanet eden FETÖ'yle aynı çizgide olan bu İhsan Atasoy abilere mi ihanet yapmayacak? E yaptı ha Hüsnü abi. Hüsnü abi sağ. Ne diyor?
yaptı açık.
Ne diyor? Hüsnü abi diyor ahlaksız diyor. Sana kaç defa söyledim ben demediğimi dedi. Ben sağım dedi. Benim öldükten sonra mı şey yapacaktın? Ben dedi ahlaksız adam dedi. Kaç defa sana telefon ettim. Bunu çıkart. Ben demedim bunu. Demediğimi diyorsun. Dediğimi de yalanlıyorsun. Aa sağım diyor. Aa Hüsnü abi sağ. Aynı tabiri diyor ya sesli yayında o tabir.
Çok kızıyor ya. Hakaret ediyor onu.
Hakaret ediyor yani.
Terbiyesiz vesaire bayağı kızıyor.
Peki bu adamın, dava adamın el notları. Ya küllümen yalan. Küllümen yalan. Çok azdır Zübeyir abiye. Her sene çoğalıyor sayfası. Sanki Zübeyir abi sağ. Bak bende vardı Zübeyir, e, Zübeyir abinin hakikaten el notları Rüştü abi kendi defterine kaydetti. Kendi el yazısıyla.
Bunlar
Ona kıyas ettiğim zaman küllümen yalan ya. Bende vardı. Nerede koydum bilmiyorum. Rüştü abinin o zaman şeyi yoktu. Fotoğraf çekemiyorduk da şey. E, ben e, Çapa Tıp Fakültesi'nin karşısında talebelere fotokopi ucuz yaparlardı. Ben Fındıkzade'de bin dokuz yüz seksen beşte Rüştü abi yanında kalırken seksen iki seksen orada oraya giderdim. Koca Mustafa Paşa'dan ki fotokopi çektim. Çekmiştim. Yapma. Rüştü, Rüştü abinin Zübeyir abiden aldığı dava adamı notlarına baktığın zaman şimdiki yayında külümen yalan.
Ama kime söyleyeceğim? Kim duyar benim sesimi?
Bu, bu zamanda herhalde abi ancak şey güvenilirdir.
Anladın mı?
Bu Badıl abinin hazırladığı tarihçe.
Badıl abinin tarihçesi tamam.
O tamam.
Zaten e, Rüştü abi Yeni Ansiklopediye bakın bakalım kravat hakkında ne diyor.
Hep onu kaynak veriyor bir de.
Her, o ne diyor?
Ne?
Badıl'a bir şey diyor mu hakkında?
Çok,
Kravat mı?
Fırat hakkında.
yok şey Rüştü abinin şeyinde var.
Bakmadım. Bir şey
Kravat. Mesela Elmalı'dan almış. Ağlalen Yasin'de var ya. O ağlalen boyun bağları diyor. Tamam.
tasma gibi bir şey ifade ediyor.
Ondan sonra niçin e, e, kravatın e, dibinde topuz var? Dermiş ki Elmalı Hazretleri tefsirde ağlalen'de. Şimdi boynun altında böyle yumruk gibi durur. Ben bu kafayı eğmem. Kibrin simgesidir.
Eskide çok kalınmış abi o kravat şeyler.
Evet. Daha çok.
Şimdi küçükmüş.
Yani böyle hani kafa inmemesi içinmiş. O o topuzu daha kalın olsun diye sararlarmış, sararlarmış, sararlarmış. Çok uzunmuş kravat çok eskide. Orası iyice top, top olurmuş. Kafa indiremezmişsin. Bu kafa inmez. Gurur ve kibrin simgesi, sembolüdür zaten. Yani o dava adamının yok, Tahir abinin yok, Sungur abinin. Mesela Sungur abi de de söyledi. O da ne kadar kızıyordu. Demediğimi söylüyor dedi ya, ben duydum. Bedi'de. Şuna bak diyor, kaç defa da söyledim. Sil dedim diyor falan. Zaten acayip asabiydi. Ama adamda yüz yok ki. Hüsnü abi hakaret ediyor. Şimdi ahlaksız diyor. Adam hala kitabını ortadan kaldırmıyor. İndirmiyor onu devre dışı.